Ali Karahasanoğlu. Kur'an yasakçısına nefret dili yok, dindara cehennem kütüklüğü. Saadet Partisi'nde yıllarca genel başkanlık yapmış Mustafa Kamalak'ın eşi olan Zübeyde Kamalak, başörtüsüyle girdiği duruşmadan kendisini çıkartmaya kalkan, duruşmayı yapmayıp müvekkiline de başka avukat bulun diye yazı gönderen hakime, CHP ile SP ittifak yaparken sıkıntı çıkmasın diye mi? AK Parti karşıtı başörtü yasakçısı bir hakime eleştiri getirirsem düşmanımın düşmanına dostluk yapamamış olurum düşüncesinden hareket ettiği için mi? Sebebini kesin olarak bilemiyorum. Dürüst bir hakim diyebilmişti. Siyaset her şeyin önüne çıkınca mantık böyle çalışıyor. Başörtülü bir hukukçuyu duruşmadan çıkaran adamı dürüst görebiliyor. Başörtülü avukatı duruşmadan çıkartan, ona avukatlık hakkı vermeyen hakim nasıl dürüst olabiliyorsa insanın aklının alması mümkün değil. Bu husus bir yana eski Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak Bey'in kendisi de SP AK Parti ile ittifak yapacağına CHP ile yapmalı anlamına gelen cümleyi vebali büyük olanla ittifak olmaz diye formüle edince yetmeyip bu beyefendi ve hanımefendinin oğlu İYİ Parti'de disiplin kurulu üyesi olarak karşımıza çıkınca yetmeyip Oğuzhan Asiltürk önceki akşam SP'nin iç siyasette nerede durması gerektiği hususunda görüşlerini açıkladığında Mustafa Kamalak hemen ortaya bir tweet atıp yanlış işler deyince bunu yeterli görmemiş olmalı ki devamında daha önceki vebali büyük olanla ittifak olmaz paylaşımını tekrarlayınca ve finali de dün Allah cehennemine en kısa sürede kavuştursun da saadeti AKP'nin günahlarına katamasın, ne sıfatla bizlerin adına hakaret ediyor paylaşımıyla Zübeyde Kamalak yapınca bize de Kamalak ailesi üzerinden Saadet Partilere bazı gerçekleri hatırlatmak görevi düşüyor. Önce bir defa Kamalak ailesinin gözlerini nefret bürüdüğünü görmemiz lazım. Kamalak ailesi önemli olmayabilir. Ama Saadet Partisi'nin tamamına nefret bürüyen gözler hakim olursa bunu ciddiye almamız gerekir. O açıdan Kamalak ailesi üzerinden olayı deşifre ederim. Zübeyde Hanım, bir kadın olarak kendisini duruşmadan çıkartmak isteyen hakime bile dürüst diyebilecek kadar hoşgörülü. Ama olsun, olun. Eşini partinin genel başkanlığından uzaklaştırıp yerine de Temel Karamollaoğlu'nu getirten bir kişiye Allah cehennemine en kısa sürede kavuştursun diyor. Yetmiyor, cehennem kütükleri Allah fırsatınızı, amanınızı kessin, günah kuyusuna tek başınıza tepe üstü düşürsün diyor. Ben de soruyorum. Senin başındaki örtün sebebiyle seni duruşmadan çıkarmaya çalışan hakime söylemediğin sözleri Oğuzhan Bey size ne yaptı ki söyleyebiliyorsun?
İşi kısır bir noktaya taşımamak için birebir Zübeyde Hanım'ı duruşmaya almak istemeyen hakime de geçelim. O zihniyeti ele alalım. Zübeyde Hanım o zihniyetteki yasakçılar için bu sözleri sarf edebilir mi? Eşi Mustafa Kamalak, oğlu Furkan Kamalak bu sözleri sarf edebilir mi? Sarf edemez. Tam aksine CHP zihniyetindekilerin tüm yasakçılarına rağmen onlara barış eli uzatıp nefret dili kullanmayalım der. Ama alnı secdeli Oğuzhan Asiltürk'e ise cehennem kütüğü demeyi kendisine hak görür. Bu mudur sizin çizginiz? Bu mudur sizin yüreğiniz? Bu mudur sizin ilkeniz? Bu paylaşımlar SP'deki AK Parti düşmanlığının da nasıl bir tezatlar deryası olduğunu göstermiş oluyor. Olayı Kamalak ailesinden alıp ilkeler bazında konuyu tartışalım. Oğuzhan Asiltürk'ün SP'nin sadece CHP'ye mecbur olmadığı, AK Parti ile de ittifak yapabileceğine dair çıkışını istediğiniz ana başlık ekseninde tartışın. Aklın yolu birdir ilkesi gereği Oğuzhan Bey'i haklı göreceksiniz. İstanbul Sözleşmesi'nde Saadet Partili kardeşlerimiz samimi olarak söylesinler. Yıllardır AK Parti'yi birlikte eleştirdiğimiz bu konuda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sözleşmeden imzayı geri çektiği an itibariyle CHP kızılca kıyamet koparttı. Bu noktada AK Parti değil, CHP'yi tercih eden hangi Saadet Partili biz Lut kavminin fiiline samimi olarak karşı çıkıyoruz diyebilir? Karşı çıkıyorsanız, ki çıkıyorsunuz, birlikte itiraz ettik, birlikte AK Parti'yi eleştirdik. İmzanızı geri çekin dedik. Şimdi AK Parti imzasını geri çekti. AK Parti'yi tercih etmek için bu size yetmiyor mu? Hani CHP'nin tam aksi çizgide yer almasını da daha söylemedim. Hiçbir SP'linin kabul etmeyeceği şeklinde, gaylerin özgürlük hakları tanınmalı şeklinde, çocuklarımızı eşcinselliğe teşvik eden çizgiye destek sunan CHP'lilerle birlikte yol yürünmesinin vebalini hatırlatmaya bile gerek yok. Bir başka başlığa geçelim. Mustafa Demirkan Hoca'ya saldırıp ayet üzerinden nefretini kusanlar AK Parti'den daha mı layık SP'liler için ittifak yapmaya? Bir başka başlık, 17 günlük tam kapanma döneminde tekel bayileri niye açık değil? Biz rakımızı nereden alacağız diye ter ter tepinenlerle SP'li kardeşlerimiz nasıl birlik olabilir? Alkol alamadıkları için AK Parti'ye saldıranlarla SP'liler birlik olup Erdoğan'ı indirmeye nasıl kalkışabilirler? Ensar Vakfı üzerinden aralarında SP'lilerin de bulunduğu dindar insanlara ahlaksızca saldırılar yapanlarla milli görüş çizgisindeki kardeşlerimizin ne işi olabilir? Kur'an kurslarını bırakın, CHP'nin tek parti dönemini 28 Şubat sürecinde yasaklatanlar, 2012'ye kadarki gençliğin heba olmasına sebebiyet verenler, karşımıza geçip şıkıdım şıkıdım oynarlarken bir de şimdi Saadet Partili kardeşlerimizi yanlarına alırlarsa bu bir felaket değil midir? Bu vebalin en büyüğünün büyüğü değil midir?
Oğuzhan Bey yanlış mı söylüyor? Merkezi yönetimi eleştiriyorsunuz, eleştirin. Ama CHP'li belediyeleri hak ettikleri noktalarda eleştirmiyorsanız, genel merkezden aldığınız talimat gereği eleştirmiyorsanız, o belediyelerin Lut kavmine yaptıkları ayrıcalıkların vebalini sırtınıza taşımış olmaz mısınız? Kimseye şu partiye oy verin deme hakkımız yok. Ama CHP gibi din karşıtı bir partinin koltuk değneği olmayın deme hakkımız var. Hatta bu hak da değil, bir görevdir.